Efendim, Tercih Rehberi programının bir başka bölümünde yine Gözde TV ekranlarında karşınızdayız. Bugün Adiyaman Üniversitesi Turizm Fakültesini tanımaya çalışacağız. Bize yardımcı olmak için, tanıtmada yardımcı olmak için de Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Çiğdem Sabbah hocamız bizlerle birlikte. Sayın Hocam, Tercih Rehberi programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öğrencilerimiz için zor bir viraj, önemli kararların alınacağı bir süreç.
Evet, kesinlikle.
Bu konuda öğrencilerimize biz de Turizm Fakültemizi bu bölümümüzde tanıtmak adına size birkaç soru soracağız. Öğrencilerimize tercih döneminde yardımcı olmak adına, ama programa başlarken sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben yaklaşık 3 yıldır Turizm Fakültesi Dekanlığı'nı yürütmekteyim.
Hı hı.
Yaklaşık 14 senedir de üniversitemizde çalışmaktayım.
Bayağı uzun süre üniversitede.
Evet, bayağı evet, uzun bir süredir kesinlikle.
Bayağı zaman geçirmişsiniz.
Biz ilk olarak fakültemizde Turizm İşletmeci Otelci Yüksekokulu olarak aslında eğitim öğretime başlamıştık.
Evet.
Hı hı. O dönemlerde evet, kesinlikle biz yüksekokul olarak o zaman göreve başlamıştım.
Bayağı dönüşümler yaşayan bir fakültemiz. Hı hı.
İşte yaklaşık bir 14 senedir de fakülteye dönüştürülerek daha da ilerletmeye çalıştık.
Turizm Fakültesinin bütün serüveninde hemen hemen varsınız değil mi hocam?
Evet, kesin geçmişinde, bölümlerin açılmasında hepsinde yer almak.
Son olarak şu an fakülteyiz ve fakültede kaç bölümümüz var şu an?
Evet. Fakültemiz dediğim gibi 2014 yılında kuruldu.
Hı hı.
4 bölümümüz mevcut ama aktif olan bir bölümümüz var şu an.
Tamam. Bir bölümü öğrenci alıyoruz.
Öğrenci alımımız var.
Tamam.
Ancak dediğiniz gibi de 2024-25 eğitim öğretim yılından itibaren de bu müjdeli haberi de vermek isterim.
Hı hı.
Gastronomi Mutfak Sanatları bölümümüzde de öğrenci alımını gerçekleştireceğiz.
Şu an iki bölümü öğrenci alacağız.
İki bölümümüzde öğrenci alımını yapacağız.
Tamam. Bir turizm rehberliği, bir de gastronomi.
Turizm rehberliği. Evet, gastronomi mutfak sanatları bölümümüz.
Mutfak sanatları bölümü. Tamam.
Bunun dışında da iki bölümümüz daha mevcut. Turizm işletmeciliği bölümü ile rekreasyon yönetimi bölümleri.
Hı hı.
İnşallah akademik kadromuzu tamamlarsak da ileride bu iki bölümü de aktif hale getirmeyi çalışacağız.
Hı hı. İnşallah. Ama şu aşamada gastronomi bölümüne adım atıldı. Mutfak sanatları bölümüne
Evet, ilk kez evet 30 öğrenciyle başlayacağız inşallah.
alacağız.
Evet.
Peki turizm rehberliği bölümüne kaç öğrenci alacağız hocam?
Turizm rehberliği bölümüne 40 öğrenci kontenjanı verildi bu sene.
Hı hı.
Her yıl bu şekilde veriliyor ancak dikey geçişler, yatay geçişlerle birlikte sayımız gittikçe artıyor.
Artıyor.
Evet.
Tabii gastronomi ve mutfak sanatları bölümünün bünyenize katılmasıyla birlikte öğrenci sayınız neredeyse iki katına çıkacak.
Öğrenci. Evet, evet 30 öğrenciyle.
Daha kalabalık bir fakülte olacağız.
Evet, çok daha kalabalık olacak.
Akademik kadromuz hakkında hocam bize bilgi verirseniz çok seviniriz.
Tabii biz şu an 2023-24 eğitim öğretim yılı itibariyle toplamda 13 öğretim elemanımız bulunmakta.
Hı.
Bir profesör, 6 doçent, 2 doktor öğretim üyesi, bir doktorasını tamamlamış öğretim görevlimiz, bir doktorasını tamamlamış araştırma görevlimiz ve bir öğretim görevlisi, bir araştırma görevlisi olmak üzere 13 öğretim elemanımız bulunmakta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında da 5 idari personelimiz de fakültemizde çalışmalarını yürütüyor.
Bayağı güçlü bir kadromuz var.
Evet, evet, daha da artırmayı planlıyoruz inşallah.
Evet, gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde de yeni olmamız kimseyi yanıltmasın.
Evet,
O konuda da iddialı bir akademik kadromuz var.
kesinlikle çok deneyimli.
Geçtiğimiz günlerde ulusal bir kanala program yaptığımız için bunu biliyoruz.
Evet.
Onu da izledik, izlettirdik. Bayağı verimli, güzel bir program oldu. Yani gastronomi ve mutfak sanatları alanında da iddialı bir kadromuz var, değil mi Sayın Hocam?
Kesinlikle çok deneyimli, sektör deneyimi olan hocalarımız akademik geçmişleri dışında.
Hı hı. Hı hı.
Şu an 2 doçentimiz, 2 tane de doktor öğretim üyesi kadromuz. Toplamda 4 öğretim üyemiz bulunmakta ve sayıyı da artırmayı da planlıyoruz.
Bulunmakta, evet. İnşallah.
Uygulama ağırlıklı bir bölüm.
İnşallah. Tabii hocam, turizm fakültesi gibi fakülteler bulundukları yöreyle ilişkili olmak durumunda kalıyorlar.
Evet.
Çünkü turizm o kadar büyük bir çatı ki kültür var, tarih var, inanç var, bir sürü alanı kapsıyor. Adıyaman bu anlamda sizin için galiba iyi bir materyal.
Çok potansiyeli yüksek, tarihi, evet, antik kent ve ören yerleri açısından, aynı zamanda kültür açısından çok zengin bir kültüre de sahip.
Açık hava müzesi gibi, değil mi hocam? Hı hı. Hı hı. Gastronomi olarak da hani
Kesinlikle farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış olması kültür zenginliğini getirmiş ve dolayısıyla bunun yemek kültürüne de yansıdığını görüyoruz.
hı hı. Hı hı.
Biz zaten gastro mutfak sanatlarıyla sadece eğitim öğretim değil, aynı zamanda buraya şehrimize katkıda bulunmak amaçlı da yemek kültürünü araştırıp bunları doküman haline getirip çeşitli workshoplarla tanıtmayı da planlıyoruz.
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Yani Turizm Fakültesi'nin mutlaka Adıyaman'a katkıları olacaktır.
Kesinlikle, evet.
Adıyaman'ın tanıtımı aşamasında. Öğrenciler için de tercih yapacak öğrencilere ben done vermeye çalışıyorum.
Evet.
Onlar için de şu akıllarında bulunsun. Uygulama sahası çok geniş olan bir fakülte, Turizm Fakültesi.
Evet, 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 kesinlikle.
Değil mi Sayın Hocam? Adıyaman'ın her tarafı sizin aslında uygulama sahanız.
Uygulama, aynen açık hava müzesi gibi bir, evet.
Değil mi Sayın Hocam?
Hı hı.
Evet. Peki hocam, gelen öğrencilere yaklaşımınız, eğitim anlayışınız.
Evet.
Çünkü öğrenciler ilk geldiği zaman oryantasyon sorunu yaşıyorlar.
Tabii.
Belki fakülteye ısınamıyorlar. Hocalarıyla ilişkileri çok büyük önem arz ediyor.
Hı hı.
Hani okula daha kanıksayıp başarılı olmak için. Sizin yönetim ve akademik kadro olarak eğitim anlayışınızdan biraz bahseder misiniz?
Hı hı.
Parantez içinde de yeni gelecek öğrencilere rehberlik anlamında nasıl destekler vereceksiniz?
Hı hı. Tabii. Biz fakülte olarak bilim temelli ve kaliteyi ön planda tutarak aslında sektörün sektörü ihtiyacını dikkate alarak biz bilgili, yetenekli ve donanımlı mezunlar yetiştirmeye ve istihdama katkıda bulunmaya çabalıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Profesyoneller yetiştirmeye çalışıyorsunuz, evet.
Kesinlikle profesyonel turist rehberleri olabilir ve gastronomi mezunları olarak da şefler yetiştirmeye amaçlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bizim için kalite ön planda. Dolayısıyla biz mezun verdikçe bölümlerimizi akreditasyon kapsamında almayı planlıyoruz.
Hı hı.
İlk olarak da biz bu sene turizm rehberliği bölümümüze akreditasyon çalışması için bir başvuruda bulunduk. Şu an çalışmalarımız devam etmekte.
Çok güzel.
İleride biz gastronomi mutfak sanatları bölümünde de mezun verdikçe o da bölümü de akreditasyon kapsamında almayı planlıyoruz. Bu anlamda da biz kaliteyi de ön planda aldığımızı da belirtmek isterim.
Hı hı.
Ama bizim için sektör de çok önemli. Sektörün dış paydaşlarımızla işbirliğinde bulunarak sektöre de önemli katkılarda bulunmayı amaçlamaktayız.
Hı hı.
Tabii burada akademisyen hocalarımıza çok önemli görevler düşmekte. Kendilerini ulusal, uluslararası alanda kanıtlamış olan hocalarımız var. Çoğu turizm çıkışlı ve sektör deneyimi olan hocalarımız.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hem akademik bilgiyi hem sektör deneyimini paylaşmak suretiyle de öğrencilerimize çok kaliteli bilgiler verdiğini de buradan belirtmek isterim.
Çok güzel. Bu büyük bir şans.
Bunun evet, kesinlikle, kesinlikle çok deneyimli hocalarımız var.
Bunun altını çizmek lazım. Evet.
Bunun dışında biz her yıl yani sadece eğitim öğretim değil, aynı zamanda bu 8 yarı yıllık müfredat dışında yıl boyunca konferanslar, söyleşiler, paneller ya da işte gelecekte gastronomi bölümümüzün açılmasıyla birlikte workshopların sayısını artırarak da mesleki gelişimlerine de katkıda bulunmayı amaçlamaktayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Uygulamayı önemsiyorsunuz.
Kesinlikle uygulamaya yönelik ve dolayısıyla da Hakan Bey, biz
Evet.
fakültemize ilk başlayan öğrencilerimize ilk hafta içerisinde oryantasyon programını uyguluyoruz ve zaten turizm rehberliği başta olmak üzere diğer bölümlerimizde de şehrimizi tanımalarını, aynı zamanda kültürü tanımaları amaçlı bir gezi planlıyoruz.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Yerinde deneyimlemelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda da bizim şehrimize de katkısı olsun diye şehrimizi de gelen öğrencilerimize tanıtmaya çalışıyoruz. Çünkü onlar bizim için birer turizm elçisi aynı zamanda.
Evet, yani öğrencilere en iyi rehberlik edecek fakülte herhalde turizm fakültesi olması lazım.
Evet, turizm fakültesi.
Çünkü rehberlik bölümü var.
<laughs> Evet, evet.
Yani o öğrencilere hem akademik anlamda hem de sosyokültürel anlamda rehberliğiniz çok büyük önem arz ediyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Öğrencilerin okula adaptasyonu noktasında.
Adaptasyon açısından, evet.
Peki hocam, öğrencilerimize biraz siz etkinliklerinizden bahsettiniz ama öğrencilerimize ne gibi eğitim olanakları sunuyoruz fakülte olarak?
Tabii.
Mesela gastronomi de artık bu işin içinde.
Evet.
Gastronomi ve mutfak sanatları bölümü, turizm rehberliği bölümlerine ne gibi eğitim olanakları sunuyoruz? Bunu biraz açabilir miyiz?
Şimdi her iki bölümümüzde de yoğun olarak müfredatlarımızda İngilizce eğitimini veriyoruz.
Hı hı.
İngilizce eğitimi dışında turizm için önemlidir dil yeteneğinin olması.
Evet.
İkinci bir dil olarak da Rusça, Almanca ya da işte gastronomi bölümünde Arapça dersini açtık.
Hı hı.
Dileyen öğrencilerimiz bu seçmeli derslerden de alıp son sınıfa kadar da ilerletebiliyor. Hatta bu anlamda da kokartını alan, rehber olan öğrencilerimiz de bulunmakta. Hem Rusça'da ya da İngilizce dışında diğer dillerde de bu anlamda önemli bir imkan sunuyoruz.
Evet.
İsteyen öğrencilerimize ikinci sınıftan itibaren pedagojik formasyon dersini veriyoruz. Ve bu eğitimle birlikte öğrencilerimiz sertifika aldıktan sonra Anadolu Mesleki ve Teknik liselerde, konaklama hizmetlerinde ya da eğlence hizmetlerinde öğretmen olma imkanları da söz konusu.
Öğretmenlik, evet. Hı hı.
Yine öğrencilerimize Erasmus programı kapsamında bir yarı yıl ya da iki yarı yıl öğrencilerimizi Avrupa'nın anlaşmalı olduğumuz Avrupa'daki ülkelere göndererek oradaki hem kültürü hem eğitim fırsatı yakalamalarını sağlıyoruz.
Hı hı.
İsteyen öğrencilerimizde de 2 ay, en az 2 ay olacak şekilde staj hareketliliğine yine Erasmus kapsamında gönderebilmekteyiz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında yine fakültemiz müfredatında bitirme tezimiz, projemiz bulunmakta son sınıfta. Ve öğrencilerimizi araştırmaya yönlendirmeye çalışıyoruz. Hem rehberlik anlamında hem de ileride gastronomi bölümüyle birlikte.
Evet, bilimsel araştırma teknikleri konusunda da çok güzel.
Evet, tekniklerini veriyoruz ve bir danışmanımızın başkanlığında, yönetiminde bir konu belirleyerek araştırma yeteneklerini artırmaya ve şehrimize de katkıda bulunmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizim bu iki bölümde de 45 günlük staj imkanımız var. İlk sektör deneyimlerini stajla sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve bu staj zorunluluğu dışında isterlerse Turist Rehberliği Birliği'nin düzenlemiş olduğu, özellikle Turizm Rehberliği bölümü öğrenciler için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
TÜREB'in düzenlemiş olduğu ülkesel ya da bölgesel uygulama gezilerine katılmak suretiyle de işte ülkesel 36 günlük en az geziye katılmaları ya da en az 6 günlük bölgesel uygulama gezilerine katılan öğrencilerimizi stajı olarak sayabiliyoruz.
Hı hı.
Böyle bir imkan tanıdık öğrencilerimize.
Hı hı.
Gastronomi ve mutfak sanatları özeline baktığımız zaman müfredatımızın ikinci yılından itibaren biz uygulama derslerine ağırlık veriyoruz. Evet, kesinlikle ikinci sınıftan itibaren ve çok mutlu olacaklarını düşünüyoruz.
Mutfağa geçmiş olacağız değil mi hocam? Evet. Hı hı. Evet.
Biz hızlı bir şekilde mutfağa geçmelerini sağlıyoruz. Bir atölyemiz var, donanımlı, teknolojik açıdan da herhangi bir sorunu olmayan bir atölyemiz bulunmakta.
Hı hı. Biz üniversite olarak hocam gastronomi alanında yanlış hatırlamıyorsam Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndaki aşçılık programından dolayı biraz daha mutfağa deneyimliyiz değil mi?
Evet, kesinlikle.
Altyapı olarak hazırız.
Evet, evet. Altyapı olarak hazırız.
O da sizin için bir avantaj yani.
Aynen. Aşçılık atölyesi dışında ekstradan ikinci bir atölye daha yapıldı.
Hı.
Yine bu da bizim fakültemize ait olan bir fakülte.
Çok güzel. Uygulama sahasında hiçbir sorun yok yani.
Uygulamada hiçbir problemimiz yok.
Çok güzel.
Zaten gastronomi mutfak sanatları bölümü tamamen uygulama üzerinden giden bir bölüm.
Evet.
Dolayısıyla bu anlamda da sektör deneyimi olan hocalarımız eşliğinde ister yerel, bölgesel, ulusal ya da uluslararası düzeyde bilgileri aktarabilmekteler, aktarabileceklerdir hocalarımız.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında da biz gastronomi özeline baktığımız zaman Yıl içerisinde çeşitli paneller, workshoplar yapmayı planlıyoruz ve yıl içerisinde etkinlik sayımızı artırarak öğrencilerin motivasyonlarını artırmak amaçlı da çalışmalarımızı yapacağız.
İnşallah.
Böyle imkanlarımız var. Bunun dışında da aynı zamanda sosyal aktivitelere katılabilecek kafeteryalarımız var ve bunun dışında da kampüsümüz gerçekten engelsiz bir üniversite ve dolayısıyla engelli olan öğrencilerimiz rahatlıkla bu üniversitede okuyabilirler.
Evet.
Fakültemiz binalarında derslikleri bu anlamda donanımlı.
Evet.
Yine engelsiz bir kütüphanemiz var. Kütüphane olanaklarından yararlanabilirler.
Turuncu ve mavi bayraklarımız var.
Evet, mekana erişim olarak bildiğimiz turuncu bayrak ve sosyal kültürel mekanlara ulaşım anlamında da mavi bayrağa sahibiz.
Onu da söyleyelim. Evet. Hı. Evet.
Rampalarımız, asansörlerimiz bu anlamda mevcut. Bunun dışında da sporsal faaliyetlerden çok kolaylıkla yararlanabilirler.
Hı.
Çok önemli, yani ilk altyapılarımız çok güçlü.
Hocam tam bir turizm fakültesi dekanı gibi konuşuyorsunuz şu anda.
<laughs>
<laughs> Gerçekten üniversitemizi çok güzel tanıtıyorsunuz.
Gerçi tanıyorum. Bu anlamda stadımız var, yarı olimpik bir yüzme havuzumuz var, çok amaçlı spor salonumuz, fitness salonumuz gibi.
Evet. Hı.
Bu anlamda da kendilerini tesislerimiz çok iyi.
Sosyal tesislerimiz gerçekten zengin, güzel.
Evet, evet.
Botanik bahçesi gibi bir kampüsümüz var.
Evet, tam bir müze gibi, açık bir müze gibi.
Bütünleşik bir kampüs üniversitesiyiz.
Evet. Kültürel mekanlarımız var, Mini Yaman Çarşımız var.
Gerçekten evet, aynen öyle.
Aynen. Hı hı.
Sizin çalışma sahanızla da ilgili onlar.
Evet, evet.
Yani öğrencilerimize sunduğumuz imkanlar oldukça zengin. Hem fakülte bazında hem de üniversite bazında.
Hı hı.
Ben gastronomi programının özellikle böyle bir Adıyaman'a şöyle bir katkı sunacağına inanıyorum. Bunu düşünenler de tercih etsinler lütfen. Gastronomi bir şehrin tanıtımında artık günümüzde çok büyük önem arz ediyor. Gastronomi bölümünün de Adıyaman gastronomisini ön plana çıkaracak, marka değeri oluşturacak, yemekleri ön plana çıkaracak faaliyetler gerçekleştireceğini umuyorum.
İnşallah.
Hocalarımızdan da onu bekliyoruz değil mi hocam? Bu beklentiyi de ifade etmiş olalım.
Evet, kesinlikle şehir için gastronomi bir vitrindir ve bu anlamda da biz gerçekten kendimize güveniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şehrimize önemli katkılarda bulunacağımızı ve aynı zamanda öğrencilerimize önemli katkılarda bulunacağımızın güvenini vermek istiyorum. Ve biz gastronomiye yönelik de projeler üretmek için şimdi girişimlerde bulunduk.
Hı hı.
Daha bölümümüz açılma aşamasındayken buranın yemek kültürünü araştırdıktan sonra müfredatlara koymak suretiyle de biz Adıyaman yemek kültürünü de yaşatmayı ve gelecek nesillere aktarılmasını da sağlamayı amaçlamaktayız.
Hı hı. Evet. İnşallah. İnşallah.
Hı hı.
O konuda çok umutluyuz hocam.
Evet.
Beklentilerimiz büyük. O anlamda da tanıtımımızı yapmaktan dolayı büyük zevk duyacağımızı da şimdiden söylemek isterim.
Tabii şunu da belirtmek isterim. Öğrencilerimizle biz bunları gerçekleştirirsek çok daha evet güzel olacaktır.
Tabii ki öğrencilerimizle, hocalarımızla, fakülte olarak ve üniversite olarak da hep birlikte inşallah bu anlamda adımımız hayırlı ve kazançlı olur.
Evet, evet, evet. İnşallah.
Hocam turizm rehberliği, gastronomi ve mutfak sanatları bölümlerimiz hakkında 3 aşağı 5 yukarı sizden bilgilerimizi aldık.
Hı hı.
Hocalarımızla anlattınız, sosyal imkanlarımızla anlattınız.
Evet.
Bence gayet bilgilendirici bir program oldu.
Hı hı.
Son olarak tercih yapacak öğrencilere bir tavsiyeniz var mı?
Tabii ki ben özellikle dil becerisine sahip olan, yetenekli olan öğrenciler, ayrıca analitik düşünebilen, yönetim organizasyon yeteneği olan, problem çözebilen ve öncelikle turizm rehberliği alanında özelinde söylüyorum, tarihi mekanlara ilgi duyan, antik şehirleri, ören yerlerini, müzeleri araştıran ve bu anlamda bilgilenmek isteyen, buna ilgi duyan öğrencilerimizin turizm rehberliği bölümünü tercih etmelerini, gastronomi mutfak sanatları özelinde de baktığımız zaman da özellikle yemek yapmayı ve sunmaktan hoşlanan, aynı zamanda araştıran, yemek kültürünü, mutfak trendlerini araştıran, buna ilgi duyan öğrencilerimiz de gastronomi mutfak sanatları bölümünü tercih etmelerini istiyor ve diliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki öğrencilerimizin istedikleri, gerçekten severek yapabilecekleri meslekleri olan bölümleri tercih etmelerini istiyoruz.
Evet. Başarının sırrı herhalde burada gizli hocam.
Evet, kesinlikle severek yapmaları gerekiyor.
Severek yapacakları bir işi tercih etmeleri çok önemli.
Evet, aynen.
Siz de söylediğiniz gibi hele hele gastronomi, mutfak sanatları ve turizm rehberliği gibi gerçekten özel ilgi isteyen, oraya ilgi duyan kişilerin yapabileceği meslekler.
Evet, evet.
Biz de öğrencilerimize bu anlamda sizin tavsiyelerinizi iletmiş olalım. Hocam programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Başta Sayın Rektörümüz olmak üzere sizlere bu tanıtım programını düzenlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Başarılı bir tercih dönemi geçirmeleri dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok sağ olun hocam. Adiyaman Üniversitesi Turizm Fakültesini dekanımız Profesör Doktor Sayın Çiğdem Sabah yardımcılığıyla, destekleriyle, aktardığı bilgilerle sizlere tanıtmaya çalıştık. Tercih rehberinin başka bir bölümünde tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın diyoruz.